Sakarya Gaz Sahası'ndaki geliştirme projesindeki önemli evrelerden birisini daha tamamlamak üzereyiz. Bütün sistemi kontrol edecek olan, toplamda 180 kilometre serilecek olan kordon bağı hattı, 40 kilometresi sığ deniz kısmına serilecek bir başka gemiyle beraber geldi Filyos Limanı'nda. 140 kilometresi ise bu geminin üzerinde bütün kordon bağı ünitesinin, ki bu kordon bağı ünitesi elektrohidromekanik kontrol ünitelerini ve bütün sistemin aklını taşıyan bağlantı birimidir. Gemide 110-120 personel faaliyet gösterecek. 1000 ton ağırlığında yük kaldırabilen vinçler, 600 ton gerilme uygulayabilen kablo çekicileri geminin üzerinde mevcut. Çalışmalarımız tüm hızıyla planlandığı şekilde, takvimden herhangi bir sapma yok. Tam gaz devam.